Evet.
Güneyi kestik. Yani güneye gidişleri kestik. Çünkü oradan çok daha farklı, çok daha fazla bir altyapıya sahip bir hastane kuruldu burada.
Evet.
Çok güçlü bir kadrosuyla beraber. Gerçekten Kıbrıs Türk halkına burada çok daha güzel, çok daha kesin ve daha kısa vadede çözümler üretebilen bir altyapıya sahip hastane kuruldu. Bu Kıbrıs Türk halkının en büyük başarısı diye nitelendiriyorum. Bu başarı tüm Kıbrıs Türk halkına vermek lazım.
Evet, paylaşmak.
Kurucu rektörümüz Doktor Suat Günsel'in muhakkak önderliğinde ki kendisinin her zaman söylediği sözü ben her programda da her gelen hocamla paylaşıyorum. Çünkü gerçekten de o kadar güzel oturdu ki o söz, o kadar güzel bir hayata geçti ki, uygulanabiliyor ki bunu geçmişten yani bugünleri görebilerek bunları söylemek inanın gerçekten çok büyük bir risktir. Çok büyük bir sorumluluktur o sözü söylemek bile. Dereleri okyanuslara akıtmak değildir mesele. Okyanusları derelere akıtabilmektir.
Evet.
Biz şu anda okyanusları artık dereye akıtmaya başladık.
Evet.
Çünkü küçük bir adada eğitimini alan yurt dışına gidiyordu. Ya da ihtiyacı olan, sağlık ihtiyacı olan yurt dışına gidiyordu. Güneye gidiyordu. Buradan insanlarımız hep dışarıya doğru gidiyordu. Şimdi öyle bir ada oldu ki burası, bir yine kurucu rektörümüzün söylediği bir sözdü bu. Önce güvenlik ki 1974'te biz bu güvenliği sağladık.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne borçluyuz bunu. İkincisi eğitim. Eğitim olarak gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şu anda çok çok iyi yerlerde. Ve asıl önemli olanlardan bir tanesi yine olmazsa olmazlardan üçüncü ayağı ise sağlıktı. Bunu da yine Yakın Doğu Üniversitesi başardı.
Evet.
Ve şu anda dünya artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni her ne kadar yine tırnak içerisinde söylüyorum siyasi anlamda tanımamış olsa dahi eğitimiyle, sağlık alanında yaptığı büyük yatırımları ile Yakın Üniversitesi'nin yine bu yaptığı yatırımlarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de tanınmaya başlandı.
Tabii şöyle aslında yani ülkelerin tanıtımında da mesela Türkiye'yi nasıl tanıyorlar insanlar? Hem bir siyasi kimlik olarak tanıyorlar ama aynı zamanda sağlıktaki yeriyle tanıyorlar veyahut da ekonomideki yeriyle tanıyorlar. Bu aslında ülkelerin tanıtımı içinde bir olmazsa olmaz faktörlerden biri.
Hı hı.
Yani siz sağlık için başka ülkelere gitmek zorunda kalıyorsanız kendinizi tanıtamazsınız. Yani kendi bütünlüğünüzü, varlığınızı ispatta zorluk çekersiniz. Sonra sorarlar siz sağlığını bile sen başka ülkelerden elde ediyorsan ne hakla tanınmak istiyorsun diye sorabilirler.
Hı hı.
O yüzden bu sağlıktı, ekonomi olsun pek çok faktör tanınmak için çok önemli adımlar diye.